Tamam. Tamam, teşekkür ederim. Ameliyat bitmek üzereymiş. Her şey yolunda görünüyor. Endişelenme artık. Rahatla lütfen.
Bu yaptığın çok çocukça.
Öyle mi? Çocuk olmak iyidir.
Herkes için değil. Ben çocukluğa dair her şeyden nefret ederim.
Yapma öyle. Ya bu kadar sert konuşma. Az da olsa senin de güzel günlerin olmuştur herhalde.
Olmadı.
Nasıl olmadı ya? Ya senin çok sevdiğin bir oyuncağın olmadı mı hiç? Ne bileyim hiç Luna Park'a da mı gitmedin? Çarpışan otolara da mı binmedin? Ya da saklambaç da mı oynamadın? Hı? Ya pamuk şeker yemedin mi sen hiç?
O her çocuğu gülümseten pamuk şeker var ya. Benim çocukluğumun bitişini hatırlatıyor sadece.
Nasıl?
Çalışkan kızımın en sevdiği şeyi aldım.
Yaşasın pembe bulutlar.
Evet, pembe bulutlar.
Teşekkür ederim anneciğim. Beraber yiyelim mi bulutlarımı? Seninle bölüşebilirim.
Hayır, onlar senin. Ben biraz uyumak istiyorum.
İyi geceler anneciğim.
Öyle konuşarak çözülecek bir şey değil yani.
Ben seni üzmek istememiştim. Kusura bakma.
Üzülmem zaten, boş ver. Sen bana kaza sırasında bir şey diyecektin. Aramıştın. Neydi o?
Onu da sen boş ver. Sonra konuşuruz. Şimdi sırası değil.
Emin misin? Hazır bir yere kaçamıyorken dökül istersen.
Başka zaman.